Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. İki tane kral tacı kazıyacağız. Bu iki kartta bakalım ikramiye arıyoruz, bulabilecek miyiz? İlk sıra boş çıktı. İkinci sırada boş çıktı. Üçüncü sırada boş çıktı. Dört de boş çıktı. En son sırada ve üçüncü sırada yukarıdan aşağı sıralı hazine var. Dört tane yok. Üçer tane var. İkinci oyun birinci sıra ve ikinci sıra boş. Üç tane kolye çıktı. Dördüncüsü altın para. Burada altın para. Gümüşmüş. En son sırada da üç, üç tane gümüş var. İlk kartımız boş çıktı. Üç tane mi kasa? Evet, bir gümüş, üç kasa. İki hazine, elmas, gümüş. Üçüncü gümüş yukarıdan aşağı. Üçüncü sırada boş. Bura elmas. Bura hazine. Bura kasa. Bakalım gümüş çıkar mı? İnşallah. Kolye. Eğer orada gümüş çıkmadıysa ikinci oyunda boş.
Birinci, ikinci ve üçüncü sıralar boş. Tabii ki dördüncü sırada boş çıkacak. Yukarıdan aşağı devam eden de yok. Evet, iki tane kral tacı kazıdık arkadaşlar. İkisi de boş. Herhangi bir ikramiyemiz yok. Videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.